Yanacak. Show TV yanacak o zaman.
Yansın ayol.
Gerçekten yanarız ama.
Bana ne?
Ama Tayfun'a bir sürprizimiz var. Bizim değil sürpriz üstelik. Yani bir sürpriz var.
Gerçekler ortaya çıkacak bugün.
Ah, Tayfun'a bir sürpriz var efendim. Baskın var. Evet. Sürprizimiz burada mı?
Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka.
Alkış!
Yavru Ceylan'ım gelmiş. Gözlem heyecan yaptı ya, heyecan yaptı. Yoksa çok daha güzel söyle. Bir tane de ben mi söylesem acaba?
Heyecandan heyecan. O kadar olur.
Baharı bekleyen kumrular gibi.
Ha? Şimdi tamam.
Sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir tanrıyı, bir de beni. Oralara çıkamam artık. Sakın unut.
Sakın unutma.
Yandı Show TV!
Sizi çok beğendim. Vallahi ve billahi yani ne kadar şıkmışsınız siz özelinizde.
Sesi de güzel değil mi Bülent Hanım? Sesi de güzel.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
O sizin güzelliğiniz. Hoş buldum.
Ama bizim oğlan ne der ne demez, belki o bilemiyorum can atabilir de, bilemiyorum değil mi? Ben karar veremeyiz biz seninle ikimiz.
Ben şimdi erkek tarafı olduğum için o nasıl mutlu olacaksa arkasındayım ben.
Ben de erkek tarafı. Yandım evladım.
Ne diyorsun Tayfun bu işe?
Vallahi çok güzel bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim.
Ama bu espri değil. Hakikaten ciddi çok güzel. İspanyol gibi ayol. Pek bir güzel bir şey bu.
Şeyi merak ediyorum Gözlem.
Neyi merak ediyorsun?
Program boyunca burada mı olacak yoksa?
Çıkışa kadar bekleyecek misin diyorsun?
Ne oldu programdan sonra elimi mi öpmeye geliyor?
Hoş geldin tekrar.
Buldum.
Telefon herhalde artık sen de iade et.
Telefonu iade ettim. İade ettim sağ olsun.
Biz onu konuştuk. Güzelce anlaştık. Onun kendi için nasıl rahat ediyorsa öyle söyledim ona da.
Benim kurallarım var, şartlarım var.
Olsun. Kibar bir şekilde bana geri.
Hiç kibar değildim, maçoydum, al dedim. Böyle bir hediye olmaz dedim yani.
Ne diyorsunuz? Ne hissediyorsunuz şu an daha söylemediğimiz hiçbir şey?
Bir şeyler sürekli geldim buraya sen.
Vallahi ben çok özlediğim için geldim. Gerçekten çok özledim.
Kime?
Yarışmayı.
Hepimizi, herkesi çok özledim.
Sizleri, yarışmayı.
Hayır, benim
Evet.
Ama yeri ayrı tabii ki de benim için.
kulağımda da ekip var da kimi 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 diye soruyorlar. Ha? Öyle desene.
Yarışmayı özlemiş. 4 numaralı masayı çok 3 numarayı çok beğeniyorsun. 2 numaraya hayransın.
2 gün çalışmıyorsun artık dükkan da belli. Senin yerin belli. Sen de zaten buraya kadar geldin. Biz çok güzel bir aile olduk.
Gözlem yarışma boyunca burada olmasın. Bugün cuma.
Evet doğru. Doğru söylüyorsun, çalışamazsın.
Bugün cuma. Evet.
Gözü sana kayar, nasıl çalışacak?
Evet.
Bir gün senin fotoğrafını koyduk buraya.
Ben tam şurada duracağım.
Saat kaç? Yarım saat sonra evdesin.
Ya? Ben yokken.
Evet.
Aa.
Ben direkt...
Final gününde Tayfun'a muhteşem bir destek oldu.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun.
Rica ederim. Ama ben hem Tayfun için hem de hepiniz için. Hepinize destek olmaya geldim. Hepinizi çok çok özledim. Gerçekten. Yani buradan giderken çok üzüldüm. Yine gideceğim için üzgünüm. O da var. Ama gerçekten çok özledim. Burası benim içinmiş yani. Ben burayı içinmişim. Kesinlikle.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
O zaman
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ayağına sağlık.
artık
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
sizi ayıramıyorum ama yapacak bir şey yok.
Bunu ayrıca konuş. Evet ben de ayrılamıyorum.
Artık yarışmaya başlamamız lazım bizim.
Ben. Evet.
Alkışlıyoruz. Görüşürüz.
Bugün var ya hiç şansınız yok.
Sen kesin konuşma.
Bugün hiç şansları yok.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.